Arkadaşlar, burası Dersim'de Munzur suyunun çıktığı gözeler, böyle irili ufaklı çeşitli yerlerden çıkarak sonra birleşerek Munzur çayını, Munzur suyunu oluşturuyorlar. Devasa bir nehir oluyor. İşte gördüğünüz gibi kar suyu bu. Buz gibi, yaz kış fark etmiyor. Çok soğuk. Böyle bu suda özellikle yazın girip yüzebilenler kışın kolay kolay üşümezler. Vücutları daha dirençli ve dayanıklı oluyor. pH seviyesi de çok yüksek çünkü taşların arasından vücudun ihtiyacı olan pek çok mineralleri alarak çıktığı için de sağlık açısından çok faydalı bir su. Munzur suyu dışında bu Didim tarafında ormanların içinden çıkan bir su daha var, ismini unuttum. O suyun da pH değeri çok yüksek. Bir de Munzur suyun pH değeri çok yüksek.